Pasliga'da ikinci sezon e, gecenin üçüncü ve son maçında bir tarafta Warriors F C, diğer tarafta Bursa Dortmund vardı. E, güzel bir mücadele oldu abi. Güzel bir galibiyet aldınız. E, lige hızlı bir başlangıç yapmıştınız. İki maç üst üste almıştınız. E, bu iki maçta da mağlup olmuştunuz. E, daha sonrasında iki hafta bir ara verip tekrar maç aldınız. Bu sefer güzel bir geri dönüş yakaladınız. Güzel bir galibiyet aldınız. E, sanırım Warriors ailesine yeni katılan Ercüment abi var. E, gerçekten güzel bir performans sergiledi bu akşam. Aynı zamanda maçın yıldızıydı. E, sözü ilk önce ona verelim. E, Warriors'a yenisin. Neler söylemek istersin maç hakkında Ercüment abi?
Teşekkür ederim herkese. Herkes tek tek çok fazla efor sarf etti. Bu arada benim de yaşım otuz yedi. <laughs> Arada bir maç yapmaya çalışıyorum. Burada da sürekli bana destek olmaya çalıştılar. Tekrar hepsine teşekkür ederim. Özellikle arkadaşımız defansta. Bugünün en iyisiydi bence. Benden öte. Onu tebrik etmek isterim. Teşekkür ederim herkese.
Evet Orhan abi, seni de tanımayan yoktur. E, defansın bel kemiği diyebiliriz. Neler söylemek istersin maç hakkında?
E, güzel maçtı. Dostluk ve centilmenlik üst düzeydeydi. Ama şunun altını çizmek istiyorum. Ercüment abim aksine benim önümdeydi. O daha iyiydi. Bugün ilk yarı defansta e, bana çok yardımcı oldu. İkinci yarı ileride bitirdi. Çok iyiydi. Yeni transferlerimiz var. Özellikle makineye buradan selam olsun. Kemal Başarır. Efsane geri dönüyor. Onunla daha da çok güçleneceğiz. Ee, iyi bir Warriors olarak e, geri geldik. Tüm takımlara başarılar. Diyeceklerim bu kadar.
Biz de Warriors F C ve e, Bursa Dortmund'a teşekkür ederiz. Erken maçlarda iki takımına başarılar dileriz. Bursa Dortmund'a playoff yoluna başarılar dileriz. İyi akşamlar.